Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ufak tefek kanalıma video atıyorum böyle. Ee, Scooter'ım Dualtron'un popüler modeli. Bu modeli belki inceleyenleriniz olur, e, almak isteyenleriniz olur diye ufak bir detay vereceğim. elli iki volt yirmi beş amper Samsung bataryası var bunun. Katlamalı gidonları iki taraftan. Şunları çektikten sonra katlıyorsunuz. Buradan göbekten katlaması var. Çift motorlu. Hem önde hem arkada. Dualtron'un popüler modeli. Önde iki tane aydınlatması var L E D. Yani çok karanlık yollarda biraz başka bir ışık istetiyor insana. Yani çok böyle önünü güzel aydınlatmıyor ama yeterli mi? Yeterli sayılır. Ama ek bir aydınlatma daha iyi olabilir. Frenlerimiz ön arka kampana fren. Ayrıca bu skuterda A B S, E B S, elektronik fren sistemi gibi özellikler de var. Önde amortisörü var. Arkada amortisörü var. Alttan gösterebilirsem göstereceğim size arkadaki amortisörü. Bilmiyorum görünüyor mu? Şurada. Çift amortisörlü. Ee, şu katlandığı zaman şuraya denk geliyor taşımak için. Ben evimizdeki tartıyla tarttığımda katalogda teknik verilerde otuz iki buçuk kilogram yazıyor. Ben otuz üç kilogram aldım. Ekran jelatinini daha çıkarmadım. Ön farları açar, sağ sol sinyaller, motosiklet kornası gibi kornası var. Single, dual yani tek motor çift motor seçeneği, açma kapama, yeni nesil gaz kolu, yeni nesil ekran, şarj portu burası, şarj girişi. Ee, paspas uydurdum ben buna. Ben de ilk skuterum Segway Ninebot F iki idi. Onun için almıştım bu paspası ama bu skuturu aldıktan sonra buna göre paspas henüz üretilmediği için Segway'inkini taktım. Oldu gibi yani işimi görüyor. Çünkü bu board'u kirletmek istemiyorum ben basıp. Sevmiyorum öyle, temiz kalsın istiyorum.
Fren ayarlarınızı, kampana fren ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Böyle saat yönüne doğru sıkılır. Tersine doğru da gevşetilir frenler. dokuz inç lastik var bunda. elli P S I hava vurulur. elli beş altmış da vurabilirsiniz. Kaldırıyor yani. Ben elli beş vuruyorum. Burası fren lambamız. Sağ sol sinyallerimiz. Önde de var. Sağ sol sinyallerimiz. Kornamız burada. Güzel ses veriyor. Ön fren de kampana. dokuz inç lastiklerimiz var. Ee, ben tam şarjda düz yolda rüzgar olmayacak yetmiş kilometreyi gördüm hız olarak. Yokuş aşağı zaten seksen beş kilometreyi bile gördüm. Yani meyilli bir aşağı doğru gidiyorsanız seksen beşi bile gördüm. Ee, stabil gidiyor. Ee, korkutmuyor insanı. Onun haricinde biraz taşıması zor oluyor. Yani apartmanda oturuyorsunuz, asansör yoksa zor olur taşıması. Şöyle bir enerji verelim. Full şarjdayken elli yedi nokta dört, elli yedi nokta üç volt gösterir tam şarjdayken. Buradan farlarını ve ışıklarını açabiliyorsunuz. Böyle ışıkları efekt yapıyor. Hem gövdesinde hem de şu arkadaki salıncakta sağlı sollu. Ön farlarımız bu şekilde. Ön farımız şu anda şuraya vuruyor. Gaz kolunun görüntüsü bu şekilde. Nucrotec M yirmi dokuz telefon tutacağı güzel. Bir kere şuradan ayarladığınız zaman telefona göre daha orayla işiniz olmuyor. Şuradan kilitliyorsunuz. Sadece çok pratik. Tavsiye ederim. Güzel yapmışlar. Kaliteli bir malzeme. Hepsi buradan almıştım. altı yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle sinyallerini açalım. Şu anda kapandı. Çünkü belli bir süreden sonra kapatıyor kendini, otuz saniye gibi. Öyle ayarlamıştım. Şu anda sol sinyal açık. Sağ sinyali de hepsini yakınca tabii dörtlü oluyor. Görüntüsü de bu şekilde. Önden de göstereyim merak edenler için.
Güzel fark ediliyor. Çünkü ledleri hem büyük hem de çok parlak yanıyor. Yani sürücülerin sizi fark etmemesi imkansız. Kornasını çalacağım. Dinleyin. Çok güçlü bir kornası var. Işıklarını kapatalım. Şimdi size canlı canlı bir... Şu anda mesela güvenlik için safe moduna geçiyor. Ee, sağ veya sol frene bir kere böyle bastığınız zaman o moddan çıkar. Yani güvenlik modu. Şu anda bir gaz vereceğim. seksen yedi kilometreyi görüyor boşta dediğim gibi. Şu anda. Frenlemesi güzel. Gazı hissiyatı güzel. İstediğiniz gibi. Hız sabitleyicisi var. Uygulamadan her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. Işıkları nasıl yanacağını, renklerini, hareketlerini, geçişlerini. Ee, üç vites modu var, beş vites modu var. Vitesleri şuradan ayarlıyorsunuz. Her bastığınızda şu anda birde iki, üç, dört, beş diye gider. Almaya düşünenlere tavsiye ederim. Güzel skuter. elli bin liraya aldım ben hepsi buradan. Şarjı tam boşken on iki on üç saatte doluyor. Ama hiç tam boş yapmayın. Tavsiye etmem. Tam boş atmayın. Ben yüzde yirmi, yüzde otuzlarda falan takıyorum. Hemen hemen on saat gibi bir zamanda doluyor. iki amper doluyor. iki amperle yirmi beş amper çünkü bataryası. Bir keresinde denedim. Eco modda. İnişli çıkışlı. Hep düz değildi yol. seksen kilometre, seksen iki kilometre menzil aldım. Eve geldiğimde yüzde on gibi bir bataryam kalmıştı. Eco modda bile çıkamayacağı yokuş hemen hemen yok. Her tarafı çıkıyor. Ben seksen kiloyum. Eco modda çıkıyor hem de. Düşünün artık diğerlerini. Konfort modu var. Batarya koruma modu var uygulamada. Bir de tırmanma modu, climb mod var. Onu alınca zaten yokuşlarda resmen pati çekiyor. Amortisörleri ne çok sert ne çok yumuşak. Orta ayarda. Ön taraf zaten ayarlı. Yani ayarlanabiliyor şuradaki bilezikten. Sağlı sollu işte istediğinize göre. Şunlar yanmıyor. Bunlar kedi gözü. Işık vurunca yanıyor. Yansıma.
Parasının skuturu, parasının hatta daha üstünde bir performans veriyor. Öyle söyleyeyim. Elcikleri güzel. Avuç içine oturabiliyor. Böyle rahat bir tutuşu var. Malzemesi güzel. Bu arkadaşlar, bu kollar sallama yaptığı zaman böyle bazen boşluk yapar bunlar. Bu katlamayı açarsınız. İçeride bir tane ya alyan başlı civata olur ya da normal yıldızlı civata olur. O civatayı saat yönünün tersine, yani vidayı sıkmak gibi değil de açmak gibi düşünün. O şekilde sıkılaştırıyorsunuz çevirdiğiniz zaman. Yani o tatlı bir ayarı var onun. Onu bulduğunuz zaman biraz da hatta e, o ayarı bulduğunuz zaman bu gidon biraz böyle sert katlanır. Yani şöyle alttan tık diye vurmanız lazım. Çıt diye burası yerine oturur. O zaman kolay kolay gevşemez. Bilginiz olsun. Bu orta göbek bazen sallanır. Bende olmadı da e, olanlar var. Yani ön freni sıkıp skuturu böyle salladığınız zaman şu şurası oynayabiliyor. Oynayanlar olmuş yani şu mekanizma. Onları da şuradaki alyanlardan, iki tane alyan var. Bunları hafif sıkarak alıyorsunuz o boşluğu. Çok da sıkmayın. Zaten dayandığı zaman daha dönmüyor. Zorlandığını hissediyorsunuz. O şekilde alıyorsunuz. Bunların bazı arkadaşlarda arka çamurluk vidalarının düştüğü falan söylenmiş. Ya olabilir. Üretim hatası veyahut da işte sonuçta kul yapısı olabiliyor. Şurada iki tane bu tarafta, iki tane de şu tarafta çamurluğu tutan vidalar var, yıldızlı. Onları sıkıyorsunuz. Yıldızlı değil de alyan başlı, pardon. Alyan numarasını hatırlamıyorum. Onları sıkıştırdığınız zaman, hatta benim size tavsiyem e, vida sabitleyici, vida yapıştırıcı solüsyonlar var özel. Ondan bir damla damlatın, öyle sıkın, daha da gevşemez, ömürlük olur. Ayak basma yerleri geniş, uzun board. Yani iki ayağınızı şöyle yan yana da koysanız oluyor. Ben zaten şuraya dayıyorum. Tatlı bir buraya bir rampa yapmışlar ayak dayamak için. Sağ ayağım önde, sol ayağım buradan destek alıp gidebiliyorum. Güzel oluyor. Torklu çünkü tork ayarı da var. beş kademe mi altı kademe mi ne tork ayarı var. sıfırda en yüksek oluyor. beşte en düşük torklanma oluyor. sıfır aldığınız zaman tork ayarını uygulamadan makine pati çekiyor. Ee, tekrar bir güç verelim.
Frene bastığınız zaman fark edilmeniz için dörtlüleri yakıp söndürüyor. Çamurluktaki lamba komple led, o da güzel fark ediliyor. Dediğim gibi gaz hissiyatı güzel, hız sabitleyici var. Yani bir skuterdan ne arıyorsunuz? Fazlası var, eksiği yok. Öyle söyleyeyim. Kutudan çıktığı gibi kullanıyorsunuz. Ee, sıkılacak edilecek bir tarafı olmuyor. Sizin yapmanız gereken tek şey, e, uygulamasını indirip hesap açmanız. yirmi beş kilometre hızla çıkıyor kutudan size geldiği zaman. Hız kilidini açmak için uygulamada bir bölüm var. Oraya giriyorsunuz. Oradan skuterın seri numarasını gönderiyorsunuz. yirmi dört saat içinde açılıyor diyorlar. Ama ben yaptım, bir saat içinde açıldı. Çünkü sabah erken saatlerdi. Artık Çin'den mi Kore'den mi bir yerden bunu açıyorlarmış merkezden. Şansıma ben beklemedim. Ama bekleyenler de en fazla bir gün bekler ya da hafta sonuna denk geldiği zaman onların belki iki gün olur. Ama açılıyor sonuçta. Ee, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazın. yirmi beş amper Samsung bataryası var dediğim gibi. seksen kilometre menzil veriyor. Bunun on dört amperi, yirmi amperi, yirmi beş amperi var. Ama bizim ülkemizde satılan sadece yirmi beş amper. Ben öyle biliyorum. İlk gelen versiyonlar, ilkler, e, yirmi ampermiş. Bunlar sonradan gelenler yirmi beş amper olmuş. E, dört yüz elli, dört yüz elli, dokuz yüz watt nominal gücü var bunun. Arka dört yüz elli, ön dört yüz elli, dokuz yüz watt nominal gücü. E, pik değeri veriyor. Pik değeri de iki bin yedi yüz yazan yerler var, iki bin dokuz yüz yazan yerler var. İkisinden birisi ama ben iki bin yedi yüzdür diyorum. Yani iki bin yedi yüz wattı tepe gücü olarak düşünün. Pik değer, yani yokuş çıkarken, rampa çıkarken, e, size wattı bu şekilde verebiliyor. Hızlı gitmeniz için yüklendiğiniz zaman. Hmm. Güzel. Yani amortisörün çalışması biraz sesli yapısından gereği. Mesela Segway G T serisinde, G T bir, G T iki serisinde de aynı amortisör sistemi var. Çift salıncaklı bunun amortisörleri. Yukarıdan aşağı şöyle kollar gidiyor, alttan ve üstten. Burada da yay var zaten. Esnediği zaman e, çalışması biraz sesli. Yani çukura girip çıktığınız zaman, e, tık tık yapabilir. Bu normal. Korkmayın yani. E, çok yumuşak istiyorsanız, sertse eğer bunu e, nasıl söyleyeyim, sol tarafa doğru çevirebilirsiniz. Sola doğru yumuşar, sağ tarafa doğru sertleşir amortisör. Bilginiz olsun. Yine ön fren de böyle ayarlı kampanası. Elektronik frenlemeyi beşinci seviyede kullanıyorum ben. Zaten balatalarda, fren balataları da aşınmıyor bu seviyede. Elektronik fren bile sizi durduruyor zaten. E B S. A B S'yi açtığınız zaman E B S devre dışı kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkisi aynı anda çalışmıyor. A B S'yi denedim. Biraz sesli çalışıyor ve çok böyle vuruntu yapıyor. Fren yaparken beni rahatsız etti. Alışık da değilim o kadar böyle vuruntuya A B S'de. Yani o kadar sarsıntıya çok uzun ömürlü dayanacağını sanmam yani malzemenin. Ee, o yüzden ben E B S'de kullanıyorum. Onun haricinde güzel bir skuter. Çıkamayacağı yokuş yok. Nerede olursanız olun. Ee, YouTube'da videoları var zaten. Dualtron Popular. Belki bazılarının kutusundan şu ayrıca çıkar. Bunun da zaten dört tane civatası var. Skuturu gidondan katladığınız zaman bunu şuraya denk gelecek şekilde ayarlarsınız. Yani bu yattığı zaman mandalını açınca buraya denk gelecek şekilde ayarlar, sıkarsınız. Olur biter. Dediğim gibi elcikler güzel. Dualtron yazılı. Frenler güzel, hissiyatı güzel. Burada Dualtron yazar. Burada yazar. Her yerinde yazıyor zaten. Süslü, cafcaflı bir şey. Gezerken herkes size bakıyor. Alışılagelmiş Dualtron modellerinden daha farklı. Ön tarafını ben Segway G T serisine benzetiyorum. Ee, Segway G T serisini de çok seviyorum. Hatta G T serisinden alacaktım bir veya iki. Fiyatı çok yüksekti. Ee, o amortisör sistemini, o salıncak sistemini de seviyordum. Yani Dualtron'da böyle bir model yapmış. Baktım fiyatı da cazip. Ee, benim de işimi fazla fazla görüyor. yüz otuz kilogram taşıma kapasitesi var. Yani iki kişi binseniz gitmem demez gider. Ama tehlikeli, tavsiye etmiyorum ben. Ben iki kişi binmem bir skutura. Çok mecbur olmadıkça. Binilecekse de trafiğe kapalı yerlerde, bisiklet yolunda falan yavaş yavaş yirmi veya yirmi beş kilometre hızlarla falan gidin. Mutlaka kaskınızı takın. Ee, karanlık belki ama ben şöyle kask aldım Amazon'dan. Motosiklet kaskım da var.
Kaskınızı mutlaka takın. Dizlik, dirseklik ekipmanı da alacağım kendime. Çünkü yüksek hızlara çıkıyor. altmış beş yetmiş kilometre hızları görüyor. O hızlar düşüldüğü zaman çok tehlikeli olabilir. Ee, yani aklıma gelenleri söyledim. Samsung bataryası var. yirmi beş amper. elli iki volt bu. Mini long body mi, popüler mi derseniz bence popüler. Şehir içi için daha uygun, konforlu. Bataryası daha büyük. Öteki, e, yirmi bir amper. Bu yirmi beş amper. Güçleri de hemen hemen aynı. Hatta bence aynı yani tamamen. Mini Long Body'de iki bin dokuz yüz watt yazıyor ama bence aynı yani motorları bile aynı çünkü baktığınız zaman. Bir tek seri numaraları farklı. Ee, uygulamaya Bluetooth'la bağlanıyorsunuz. Ekran ortada. Güzel bir scooter yapmış adamlar. Almak isteyenlere ben şiddetle tavsiye ederim. Düşünmesinler. Alsınlar, keyfine baksınlar. Fiyatlar artabilir. Şu anda elli bin bandında rahat bulunuyor. Dediğim gibi tekerleklere elli P S I hava basılması lazım. Ben elli beşte kullanıyorum. altmış bile vursanız bir şey olmaz, merak etmeyin yani. Ama fabrikanın önerdiği elli. Ben elli beşte kullanıyorum. Hani, e, sert lastik seviyorum. Yumuşak sevmiyorum. Gaz verildiği zaman, gazı verdiğiniz zaman böyle süper sport arabaların hızlanması gibi böyle içten bir ses veriyor. Zaten Dualtron motorlarının, e, sesleri. Kendine has bir sesi var. Elektrik sesi. Çok hoş bir ses. Ona alıştığınız zaman böyle motosiklet kullanıyormuş hissiyatı veriyor insana. Gaz vermek istiyorsunuz sürekli, böyle gazı kesip kesip vermek istiyorsunuz. O güzel oluyor. Genel itibariyle güzel bir skuter. Ben bir aydır kullanıyorum. Çok şükür bir problemim olmadı. iki yıl garantisi var. CityMate getiriyor, resmi distribütörü. Türkiye resmi distribütörü CityMate. Bilginiz olsun. Ee, bende Segway F iki de var. üç yüz elli watt. İlk onunla başladım bu skutura. Ama baktım randıman alamadım. Çok sağlam, çok böyle sorunsuz bir skuter. Ama rampalarda iniyordum. on amper bataryası var. Çabuk bitiyordu. Yolda kalıyordum. Çekmiyordu. Çoğu yerde elimle ittiriyordum. Buna geçince rahat ettim. Elimizle itmiyoruz bunu hiç.
Dediğim gibi uygulamada çok ayarı var. Uygulamadan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. E, ayakla ilk hareketi ayakla da verebiliyorsunuz ittirip. Onu kapatıp sadece gaz koluyla da hareket ettirebiliyorsunuz. Kornası güzel. Motor kornası gibi. Sizi duyulmamanız imkansız. Lastikler dokuz inç. Üstünden geçiyorum. Ayağı demir, sağlam. Metal bir ayaklık, öyle plastik değil. E, Dualtron zaten buralarda da yazıyor jantlarda. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri bu işi yapıyor. Güzel bir marka. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince, gördükçe, bildirim aldıkça herkese cevap vermeye çalışıyorum. Ben İstanbul Beykoz'dayım. Beraber skuturu olan varsa, gezmek isteyenler varsa planlayıp gezebiliriz. Ben hemen hemen her gün geziyorum. Şu anda zaten bin üç yüz kilometre oldu. Ee, çıktığım zaman da en kötü otuz beş kırk kilometre yapıyorum her çıktığımda. Öyle kısa mesafede gezmiyorum. Ben skuterla gezmeyi seviyorum. Şimdi zaten tam da zamanı. Yani bu şekilde. Herkese kazasız belasız sürüşler dilerim arkadaşlar. Dualtron Popular bu şekildeydi. Görüşmek üzere.